Ben Mustafa Dağlı. Bana memleketi yasak eden arkadaşlar. Ben bu memlekette geziyorum. Amına koyduğumun yavşakları. Hani neredesiniz? Oğlum yavşak Şakir. Adam dostunun arabasını gider yakar mı? Namussuzluk eder mi? Zaten senin namussuz göt veren yavşak olduğun o buz içmenden belli senin. O buz ampulünü yalamandan belliydi yavşak olduğun senin. Amına koyduğumun yavşağı. Top Şakir. Ben geziyorum oğlum bu memlekette. Gel hadi. Nerede diyorsan orada buluşalım. Ne diyorsan onu yapalım. Ben evinin önündeyim. Sen gelmezsen ben yukarıya çıkacağım, arvadını sikeceğim senin. Amına koyduğumun topu. Adam dostum dediğin adamın arabasını mı yakar lan yavşak? Sen yavşaksın oğlum. Sen bir numaralı yavşaksın. Sen hapiste öyle oğlan sikmeye benzemez bu işler. Ben senin götünü sikeceğim. Hadi hodri meydan sana. Bekliyorum seni.